Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, harika bir deste başı video olacak. Böyle mihenk taşı derler ya, köşe başı. Senelerce saklanması gereken çok önemli bir video olduğunu düşünüyorum. Sebebi Cübbeli Ahmet mevzu hadisleri savunuyor. Fatih Altaylı ile programında mevzu hadisler, yani uydurma hadisin aslında özü itibariyle normal bir hadis olduğunu savunuyor. Bunu savunurken tabii yine kendi taktiğiyle stand-up yaparak, esprilerle işi böyle yumuşatarak, laçkalaştırarak insanlara anlatmaya çalışıyor. Ama karşısındakiler zeki insanlar. Zeki insan da hazır yakalamışken bizim yakalayamadığımız için, bizim gibi insanların yakalayıp soramadığı için Fatih Hoca kendisi oradan soruyu yapıştırıyor. Onlara da bakın nasıl cevaplar veriyor. Şimdi hep beraber dinleyelim. Hakikaten bu insanların dinini anlamak çok zor. Nasıl bir dine inanıyorlar? Aynı dinden olmadığımız kesin. Ama kendisi zaten itiraf ediyor. Dostlar, sizden ricam itiraf ettiği anı yakalayın. Suçüstü yapın. Evet deyin. Bakın kendisi söylüyor deyin. Şimdi hep beraber dinleyelim. Bakın kendisi konuşuyor.
Mehdi'nin cenazesini İsa Aleyhisselam kıldıracak. Ölecek o. İsa Aleyhisselam 40 sene kalıyor. 7 sene Mehdi ile beraber. Ondan sonra ne kalır? 33 mü? 33 sene sonra İsa Aleyhisselam da vefat edecek. Evlenecek bir kabileden, çocuğu olacak. Daha dünya peygamber çocuğu görecek.
Öyle mi?
Hatta o dönem peygamber vasfıyla değil.
Değil ama
Neticede İsa Aleyhisselam Efendimizin yanında gömüleceği yer de orada belli.
kimle evleneceği belli mi?
Yani bir kabile var, o kabileden diyor adı, bir çocuğun adını Musa takacak, bir çocuğun adını Muhammed takacak. Ondan sonra Efendimizin yanında vefat
Nerede yazıyor bunlar hocam?
İşte soru bu. Nerede yazıyor bunlar hocam? Şimdi rahibeler evlenmiyorlar. İsa gelip bizden birisiyle evlenecek diye. Bu anlattığı hikayelerden. Şimdi karşısındaki adam soruyor. Nerede yazıyor bunlar hocam diyor. Ne diyecek sizce? Şia kaynakları diyemez. Onlar zaten sapık. Ne diyecek? Vatikan'da yazıyor da diyemez. Nerede diyecek? İlginç değil mi? Nerede yazıyor bunlar ya? Hakikaten insanın saçım olsa da saçımı yolsam. Nasıl bir mantık? Nerede yazıyor? Bunun kaynağı nedir? Yıl veriyorsun, tarih veriyorsun, olayları teker teker anlatıyorsun.
İşte o gelecek, onun cenazesini gömecek, ondan sonra gidecek İsa evlenecek, iki tane çocuğu olacak. Birinin adını Musa koyacak, birinin adını Muhammed koyacak, Resul'ün yanında gömülecek. Nerede yazıyor bunlar? Nerede? Buyurun cevabı dinleyelim.
Ama bizim elimizde dünya kadar kaynak var bütün bu.
Şimdi Kur'an'dan, hayır Kur'an'dan başka, hayır şimdi Kur'an'dan başka kaynak yok şimdi.
Sen diyorsun ki bana ne iş yapıyorsun sen bütün gün diyorsun. Bu işleri yapıyorum bir de.
Bunu kim yazmış?
Kur'an'dan başka kaynak olmaz mı canım?
Kur'an'dan başka kaynak olmaz mı canım? Aa, Allah dinini tamamlamadı. Allah başka kaynaklar da verdi bize, lütfetti sağ olsun Allah Zülcelal. Nedir bu başka kaynaklar? Siyer, icma, kıyas, fıkıh, ayrıyeten siyerler içindeki çeşitlilik, fıkıh kitapları, bu olayların yazdığı kitaplar, müçtehit alimlerinin, fukuhanın, ekseri ulemanın yazdıkları. İşin ilginç tarafı bunlar hadis de değil. Anlatıyor ya, hadis de değil bunlar. Ve bunlar bir yerlerde yazıyor. Bir yerlerde yazıyorsa kesin doğrudur. Adam diyor ki biz ne iş yapıyoruz ya diyor. Biz ne okuyoruz diyor. Biz zaten diyor bunları okuyoruz diyor. Şimdi bu yazılanlara siz inandınız mı? Allah Zülcelal gaybten haber verendir. Allah dilerse hani Cin suresinde var ya, elçilere de gaybten haber vermesini müsaade eder diyor ya. Onlar buradan alıyorlar ayeti. Kendileri bile gaybten haber veriyor. Hocalarını, şeyhlerini boş verin. Arkadaşlar bu çok basit bir metottur. İbrahim Aleyhisselam ateşte yanmadıysa benim şeyhim de ateşte yanmaz. İsa Aleyhisselam ölüyü dirilttiyse benim şeyhim de ölüyü diriltir. İsa Aleyhisselam bebekken konuştuysa benim şeyhim de bebekken kundakta konuşur. İşte bu insanlar Kur'an'da geçen bu mucizeleri Kur'an'daki örneği alarak kendi şeyhlerine uyarlayan insanlardır. Bu kadar basit. Bakın şimdi ne diyor.
Ve Allah,
Kim görmüş hocam yapma. Yani geleceği okumak bu şimdi. Geleceği okumak Tanrı'dan başka kimin elinde?
Peygamber Allah'ın bildirdiği kadar gaybı bilir. Efendimiz buyurdu ki, şimdi bak
Hadis diyor.
Bakın şimdi hikayeyi anlatan, biraz önce hikayeyi anlatan Resul değil. İsa gelecek, Mehdi'yi öldürecek, Mehdi gelecek, Deccal'ı öldürecek. İsa, Mesih, Mehdi gelecekler. İşte İsa evlenecek. Bunlar nerede? Şimdi delil olarak Resulü veriyor. Ama değil. Bakın.
La hadis de bunların hepsi.
şu duvar, hepsi hadis.
Hepsi hadis.
Ha hepsi hadis.
İnni la alem, tabi ma ve razel cidar.
Sahih hadis yani.
Ben şu duvarın arkasını bilemem diyor. İlla yuallimeni Rabbi.
Ben biliyorum ama.
Rabbim bildirirse bilirim.
Bildirmediği takdirde. Ben biliyorum arkasından geldim.
Şimdi bunu inkar edenlere ben bir tek ayet okuyayım.
Hı.
Ne diyor? Ve la yuzhiru ala gaybihi ehada. Cin suresi. Gaybımı kimseye bildirmem. İlla men irteza bir rasul.
İyi de Resul ayeti kerimede diyor ki ben bana ne olacağını bilmiyorum diyor. Nereye koyacağız bunu? Devam edelim.
Sevdiğim, seçtiğim peygambere bildiririm. Kur'an'da
O da bir kısmını.
bir kısmını derken istediği kadarını.
İstediği kadar.
Şimdi bu ayette sevdiğim, seçtiğim Resul'e bildiririm diyor. Daha hadis nereden çıktı diyen zaten bu Cin suresinin ayetidir.
Şimdi o.
فَاِنَّهُ يَسْلُكُ مِنْ بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِنْ خَلْفِهِ رَصَدًا. Bir de diyor onu bildirirken de diyor önünün arkasına gözcüler, melekler de koyarım, şeytan hiçbir şey katamaz diyor. Korumalıdır.
Cin suresinin 26, 27, 28 gibi olması lazım arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam. Siz kontrol edip kendiniz bir bakın. Tabi ilave ettiği kelimeleri siz anlayacaksınız. Birebir kelime karşılığına bakarsınız. Zaten ilaveleri meşhurdur bunların. Mesele o değil. Bakın şimdi mesele nereye geliyor.
Hadisler de korunmuştur.
Peki
Bakın hadisler de korunmuştur diyor. Duyuyor musunuz? Allah aşkına bakın. Şimdi mevzu hadisleri nasıl savunacak? Bakın.
Bu Cin suresinin ayetidir.
Hı.
فَاِنَّهُ يَسْلُكُ مِنْ بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِنْ خَلْفِهِ رَصَدًا. Bir de diyor onu bildirirken de diyor önünün arkasına gözcüler, melekler de koyarım, şeytan hiçbir şey katamaz diyor. Korumalıdır. Hadisler de korunmuştur.
Duydunuz mu bakın. Hadislerde korunmuştur diyor. Ya utanma diye bir şey yok. Hakikaten utanmıyor bu insanlar. İran'daki bütün hadislere uydurma diyenler gelmiş diyor ki hadisler korunuyor diyor. Peki nasıl korunuyor? Hep beraber dinleyelim.
bunca palavra bir sene çıkmış.
Nasıl soru ama? Bu kadar bunca palavra hadis nereden çıkmış? Hadi ver cevabını. Hadi. Hı. Hadi ver cevabını.
Ya aslında onların çoğu uydurma dediklerinin de lafzan rivayet. Şimdi bazıları şöyle diyor. Peygamberin ağzından duyduğun lafzın aynısı olacak. İnne desen, fe inne dersen uydurmadır diyor. Şimdi bu sıkıştırmadan dolayı bu kadar uydurma dedikleri var. Mesela levlake levlak lemâ halektu lek. Sen olmasan felekleri yaratmazdım. Bu uydurmadır diyor. Tamam da bu lafızla uydurma. Mana uydurma değil.
Bakın mana uydurma değil arkadaşlar. Bu adamın savunamayacağı hadis yok. Tekrar ediyorum. Bu adamın savunamayacağı hadis yok. Ama nedense bizimle tartışırken bize ne diyorlar biliyor musun? O hadis mevzu, ona girme. O hadis uydurma, ona girme. Hayır kardeşim, gireceğim. Gireceğim. Neden gireceğim? Çünkü size göre uydurma hadis yok. Hepsinin konusu doğru. Konu doğru. Kelimeler farklı olabilir. Kelime farklı olduğu için ona uydurma mevzu deniyormuş. Aslında birçoğu, tabii hepsi yine diyemiyor, birçoğu mevzu değilmiş. Bakın ne diyor.
Şu anda Aliül Kari'nin mevzuatına bak. Keşfül Hafa'ya bak, Acluni'nin. Bütün mesela diyor ki bu lafızla peygamber bu sözü söylememiş. Söylememiş ama diyor.
Hı.
Mana sahihtir diyor. Niye?
Bak mana sahihtir diyor. Yani mana doğrudur diyor.
Merak Levlaki mi hangisi?
Levlake'nin bu lafzı söylememiş peygamber. Ama manahu sahihün diyor. Ne demek? Hakimin müstedrekinde sahih hadiste diyor ki Adem Aleyhisselam'a levlâhu mâ halaktuki. O olmasa sen de yaratmayacaktım diyor. Adem
Bakın şimdi sağlam bir hadis var. Neymiş bu sağlam hadis? Allah Zülcelal Adem Aleyhisselam'a demiş ki Resul Muhammed olmasaydı seni yaratmazdım demiş. Şimdi adam önce bu hadisi kabul ediyor. Levlake hadisini korumak için yine hadisleri kullanıyor. Anlıyor musunuz? Şimdi levlake hadisi çok saçma. Sen olmasaydın kainatı yaratmazdım hadisi. Şimdi bu hadisi korumak için diyor ki sahih bir hadis var diyor. Sahih hadiste Allahu Teala buyuruyor ki diyor Adem Aleyhisselam'a Muhammed Resulü yaratmasaydım seni yaratmazdım diyor. Şimdi bu nasıl hadis? Normalde ayet olması lazım. Çünkü konuşan Allah. Konuşan Allah ama ayet değil hadis. Şimdi arkasından bir hadis daha veriyor.
yaratılmayınca alemi de diyor insan için yarattım diyor öbür ayette.
Bak bir ayette alemleri insanlar için yarattığını Allah söylüyor. Zaten bizim söylediğimiz de bu. Alemleri Rabbim böcekler için değil, insanlar için yarattı. Şimdi ne oldu? Oradan insanı aldı. Oradan Adem'i aldı. Levlake'yi
Adem'e de diyor seni de yaratmayacaktım olmasa. Bunun manası ne oluyor? Alemde onun yüzü hürmetine yaratıldı oluyor.
bu kadar. Gördünüz mü? Bunun manası ne oluyor? Alemleri onun yüzü hürmetine yarattım manasına gelir diyor. Anladınız mı montajı? İşte bunlar böyle montajcı. En saçma, hiçbir yerde olmayan, Kutub-i Sitte'deki en saçma hadisi adamın önüne getirin koyun. Adam size 30 saniyede aslında o sağlamdırı nasıl ispat ediyor gördünüz mü? Ama tabi ispat ederken kullandığı da yine başka hadis.
Şimdi bu hadisçiler şeyin kriterlerin üzerine çok durmuşlar. Bazıları lafza ama büyük çoğunluk diyorlar ki manen rivayet caizdir, bu Kur'an değil ki. Namazda okumayacağız ki bunu.
Bak bu Kur'an değil ki namazda okumayacağız bunu. Allah'tan korkmaz zalimler. Tahiyyat ne? Tahiyyat ne? Zalimler. Resul düşmanları. Allah düşmanları. Nebi düşmanları. Hadis namazda okunmaz. Tahiyyat nedir tahiyyat? Tahiyyat hadis değil mi? İki seçeneğin var. Ya ayettir ya değildir. Tahiyyat nedir? Ayet mi? Değil. Nedir o zaman? Hadis. Resulün öğrettiği dua. Yani hadis. Üçüncü bir şey bulabilecek misiniz? Resul konuşuyor. Resulün konuştuğu nedir? Ya ayettir ya hadistir. Tahiyyat ne?
Aa, o başka. O başka. Öyle değil mi? İşte o başka demek münafıklıktır. Tahiyyat hadistir. Resul böyle dedi diye okuduğunuzdur. Resul oturduğunda bunu okudu dediğinizdir. Ve Kur'an'da olmayan bir hadistir. Şimdi konu başka hadisler olunca diyor ki namazda hadis okunmaz diyor. Halbuki uygulamada okunuyor. Okunuyor arkadaşlar. Bir de yine Kur'an'da olup olup da hadis şekline sokulan dualar var. Nedir bu dualar arkadaşlar? Mesela salli barik veya subhaneke. Şimdi mesela subhaneke diye bir dua Kur'an'da yok. Allah'ın bize öğrettiği, Kur'an'da yolladığı yüzlerce dua varken bu gördüğünüz şahısları o dualar kesmiyor, yetmiyor. Adamlar aradığı duayı bulamıyorlar. Ne yapıyorlar? 3 tane sureden 3 farklı ayetin birer parçasını alıyorlar ve birleştiriyorlar. Diyorlar ki işte diyorlar dua bu. Dua bu. Adını da Subhaneke duası koyuyorlar. Ve 1000 yıldır insanlara kendi yapboz şeklinde yaptıkları duayı insanlara Kur'an gibi okuyorlar. Ama Subhaneke duası Kur'an'da olmayan bir duadır arkadaşlar. Bilmiyorsanız ben ne yapayım? Duymadıysanız ben ne yapayım? Ben sadece size gösteriyorum kardeşim. Bakın, kontrol edin ve sorun. Allah Zülcelal'in ayeti kerimelerde bize tavsiye ettiği, deyin dedi, söyleyin dedi, yüzlerce dua varken, üç farklı surenin üç farklı ayetinden üç tane cümleyi alarak birbirine birleştirerek bunları böyle okursanız bu bir duadır diye Kur'an'ı yetersiz görmelerinin sizce sebebi nedir? Bunları eğer sorarsanız onların ne söylediği önemli değil. Siz artık farkına varacaksınız. Ve elhamdülillah sizi kandıramayacaklar. Diyeceksiniz ki hocam diyeceksin. Namazda hadis okunur mu? Okunmaz. Tahiyyatı neden okuyorsun? O başka dediği zaman siz de hocam sizin dininiz başka demeniz gerekir.
Biz bunlarla aynı dinden değiliz. Çünkü bunlar helvadan bir put yapıyorlar, işlerine geldi mi satıyorlar, işlerine geldi mi kesip yiyorlar. İşin özü bu. Bakın daha güzel ne söylüyor.
Manen rivayet caizdir. Yani mana doğruysa iyiydi, feydi, zeydi, bütün kitapların uğraşmışlar bu hadisçiler. Bir bakıyoruz sonunda mevzu dedikleri şeyin manasının doğru olduğunu kendileri de itiraf ediyor. Onlar
Bakın mevzu dedikleri şeyin manasının doğru olduğunu kendileri itiraf ediyorlar. Mevzu dediği uydurma hadis arkadaşlar. Zayıf hadise mevzu derler. Zayıf hadis. Ve kendisi şu anda itiraf ediyor. Diyor ki mevzu hadislerin manası doğrudur. Lütfen iyi dikkatle dinleyin.
nereye takılmış? Bu senette gelmedi diyor. Bak aynı hadis. Şimdi şunu çok güzel anlatmak lazım. Bir hadis upuzun. Bu hadis mevzudur diyor. Bak şimdi millete uydurma zannediyor. Değil. Şunu diyor. Bu raviden bu kadar uzun lafız gelmedi. Üç raviden birisini o, birisini o, birisini o. Hepsi de sahih. Bu şekilde toplayıp da bir kere de aktarım mevzudur diyor. Bu mevzudur dediği manası uydurma demek değil.
Değildir.
Bu kanal böyle bu kanaldan bu uzunlukta gelmedi diyor. Bunu da anlamayanlar çıkıyorlar, milleti de kandırıyorlar, hepsi palavra diyorlar. Öyle bir şey olabilir mi?
Hocam şimdi sen
Ha var. Patlıcan ne için yersen ona şifadır. Bu uydurma.
uydurma.
He.
<laughs> De dayanamıyor. Çok sıkışmamak için bir tane de uydurma hadis veriyor. Patlıcan hadisi. O uydurma hadisi ben saklanan hadisler kitabımı aldım arkadaşlar. Patlıcanla ilgili hakikatin ortalığı patlatmışlar. Bir de hadisler korunuyor dediği cümleyi hatırlayın. Şimdi hadisler korunuyor. Mevzu hadis yok. Konu anlam, bağlama aynıdır. Ama bir de uydurma hadisler var. Patlıcan hadisi.
Ben yok uydurma.
Öyle bir şey mi var?
El bazincan lima ökilele.
Aa.
Tabii. Tabii.
Arapça bildim mi uydurabildiği kadar ne olacak?
Baba
Ne güzel söylüyor. Adam akıllı. Diyor ki Arapça biliyorsan diyor uydur uydurabildiğin kadar. Şimdi patlıcan hadisine uydurma diyenin kertenkele hadisi sağlam. Bir vuruşta öldürene 100 sevap, iki vuruşta öldürene 50 sevap, kertenkele hadisi sağlam. Şimdi bir kertenkele öldüren bir kafir öldürmüş gibidir hadisi var. Bu da sağlam. Diğer taraftan bir kertenkele konuştu diye 1000 kişilik ordu Müslüman oluyor. Yani kertenkele Resul'e itaatini dile getiriyor, şehadet ediyor. 1000 kişilik ordu Müslüman oluyor. Bunların hepsini bu gördüğünüz kişi sağlam kabul ediyor ama patlıcan hadisi uydurmaymış. Tabi haliyle millet de gülüyor. İşte dinini eğlence ve oyun aracı yapmanın fiziki delili.
Şimdi şu var. Zaten onun manası uydurmaysa herkesin anlayacağı niteliktedir. Yani bütün hadisçiler ona kararı kesin basarlar hemen imzayı. Öbürlerindeki mevzu nedir? Demin dediğim gibi bu lafızdan söylememiş, bunu manasını mesela benim konuştuğum bir lafı şimdi yarın biri aktarsa, manayı doğru aktarsa da aynı sözü söylemese, iki kelime değiştirse gibi. Peygamber buna izin vermiş.
Vermiş.
Allah Allah. Zaten diyor ki men kezebe aleyye müteammiden. Kasten benim aleyhime yalan uyduran. Bak aleyhime. Bu şimdi öyle değil.
Benim kastetmediğim bir şeyi söyleyen.
He. Yani dini değiştirecek mahiyette. Helalı haram edecek, haramı helal edecek.
Hocam son bir reklam arası vereceğim ama ondan önce
Hakikaten bakın dini değiştirecek şekilde diyor. Haramı helal eden, helali haram eden Resul bunu bu konuda uyarmış. Zaten hadisler bu. Hadisler aynı bunu yapıyor. Haramı helal ediyor, helali haram ediyor. Hadisler öyle değil mi? Bir hadisin helal dediği öteki hadiste haram değil mi? Kendisi zaten söylüyor arkadaşlar. Yani kendisi söylüyor ama hadislerden haberi yokmuş gibi konuşuyor. Bir hadisin helal dediğine öteki hadis haram diyor kardeşim. Bıktım artık örnek vermekten. Ve kendisi de bunu söylüyor.
bir şey merak ettim ya. Daha doğrusu deminden beri sen anlatıyorsun. Ben bir yandan da düşünüyorum işte. Bu cenneti düşünüyorum.
Ya mübarek adam sen girmeye uğraş. Girersen dersin hiç baklava 2 saat tarif edeceğine bir tane ağzına koyarsın. <laughs> Anlarsın ya.
Hayır şeyden korkuyorum hocam.
Girmeye bak sen.
Yani girdik, inşallah gireriz de sıkılır mıyız diye korktum bir an.
O sonsuzluk mefhumu motoru yakarsın.
<laughs> Sağ olsun benim de ismimi koymama vesile olan hocamızdır. Tabii buradaki hocamızı ironi olarak kabul edin lütfen. Kendi palavraları ve yalanları bundan 5-6 sene önce benim deşifre etme ihtiyacımı bana hissettirdi. Dedim ki ya bu adam bu kadar rahat bu yalanları söylememeli. Birilerinin bunu çıkartıp ifşa etmesi lazım, duyurması lazım, anlatması lazım. Arkadaş ortamında konuşurken herkes bunun yalan olduğunu, abarttığını az çok anlıyor, biliyor. Ama nedense insanlar ilginç bir şekilde inananları da çıkıyor. Ve inanan insanlara da düşünmelerini tavsiye ediyoruz. Sadece düşünün kardeşim. Böyle bir şey olur mu? Böyle bir palavra olur mu? Böyle bir yalan olur mu? Madem patlıcan hadisi hepinize göre uydurma, kitaplarda halen niye duruyor? Sizin aklınız var değil mi? İnsansınız ve aklınız var. Bütün ulema buna uydurma diyor. Yeni bir hadis kitabı basılırken neden halen içinde duruyor?
Neden hala basılıyor? Çok mu zor bir soru? Anlaması çok mu zor? Hepiniz uydurma olduğunu biliyorsunuz. Niçin müfredattan çıkartılmıyor? Niçin atılmıyor? Sebebini söyleyeyim mi? Münafıksınız. O hadisleri işinize geldiği yerde halen kullandığınız için çıkartamıyorsunuz. Halen daha sohbetlerde onlar sizin cephaneniz, onlar sizin yakıtınız, onlar sizin işinize geliyor. Ne kadar uydurma olursa olsun kitap basılırken o kitabın sahibine olan saygınızdan dolayı o iftirayı çıkartamıyorsunuz. Çünkü iftirayı size getirene iman etmişsiniz. İftirayı size getirene aşık olmuşsunuz. Onun için onu çıkartamazsınız. Sizde o cesaret yok. Cesaret imana dayanır, sizde o iman yok. İmanı olanın cesareti olur. Cesaret en büyük imandır. İman da en büyük cesarettir. Ama siz o kitapta adı Buhari yazıyor ya, Müslim, Tirmizi yazıyor ya. Orada dışkını ye yazsa sen yersin. Yersin kardeşim. Çünkü isme iman etmişsin. O şahsa iman etmişsin. Resul'e değil, Kur'an'a değil, Allah'a değil. O şahsa iman etmişsin. Hepiniz birden uydurmadır deseniz de vallahi çıkartamıyorsunuz. Sebebini anladınız değil mi? Bizimle konuşurken uydurma diyorsunuz. Eğer yüreğiniz varsa hep beraber uydurma dediğinizi kitaplardan sökün atın. Çıkartın. Yok öyle bir şey ama. Yok. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Lütfen özellikle beğenen kardeşlerime söylüyorum. Bir parça faydası oluyorsa lütfen abone olun. Ve arkadaşlarınıza, dostlarınıza abone olmayı tavsiye edin. İnsanlar bunların farkına varsınlar. Bakın adam görüyorsunuz ne diyor? Göğsünü gere gere diyor ki namazda hadis okunmaz diyor. Ondan sonra tahiyyatı sorun ama diyorlar. Bunların amalarını pankart yapıp önlerine koyun. Onlar omo olarak okuyacaklar. Ama işlerine gelmeyince omo olarak okumaya devam edecekler. Düşünmeniz ve akletmeniz dileğiyle.